Bir gün Sabiha Hanım için çorba yapacağım aklıma gelmezdi.
Benim mutluluğum için yapıyorsun sen bu çorbayı. Ben sana minnettarım Baran.
O kadın güvenilir biri değil. Daha fazla etrafında görmek istemiyorum.
Benim yüzümden evliliğin bozulsun. Hayatın bir kere daha darmadağın olsun istemiyorum.
Hakkında bin tane şüphemiz olan kadın şimdi evimizde baba.
Bakalım gerçekte kimsin Sabiha Hanım?
Al, bak.
Bunca zaman annesiz yaşadım. Bundan sonra da öyle kalabilirim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.